Evet, herkese merhabalar. Doğa antrenmanları öncesinde yapmamız gereken ısınma videosuyla karşınızdayız. Aslında hem antrenman öncesinde hem de her antrenman sonrasında yapmamız gereken temel ısınma hareketleri diyebiliriz bunlar için. Bunları yapmazsak ne olur? Spor esnasında kramplar, spor sonrasında ise ağrılarla karşılaşabiliriz aslında. Ya da bazı sakatlanma durumlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Doğada yapabileceğimiz antrenmanlara örnek olarak doğa yürüyüşleri, koşular, bisiklet sürüşleri, yüzme, tırmanış ve benzeri pek çok sporu aslında ele alabiliriz. Fakat bunların hepsinin başında, başta da söylediğimiz gibi yapmamız gereken bazı ısınma hareketleri var. Evet, Buğday bu konuda benden daha tecrübeli diyebilirim. Çünkü çok erken yaştan beri jimnastikle uğraşıyor. Temel bir spor disiplini olarak. Ve her jimnastik antrenmanından önce de ısınma ve soğuma hareketlerini yapıyorlar. Ben de özellikle spor öncesinde ve sonrasında yapmaya gayret ediyorum bu ısınma hareketlerini. Şimdi Buğday, hangi ısınma hareketiyle başlıyoruz önce? Nereden başlıyoruz?
Kafayla başlıyoruz.
Evet, baş bölgesinden başlayıp ayak ucumuza kadar vücudumuzun pek çok kas grubunu antrenmana hazırlamış olacağız şu anda. Ne yapıyoruz önce baş bölgemizi?
Başımızı geriye doğru esnetiyoruz.
Evet, nasıl yapıyoruz bakalım bu hareketi? Parmak uçlarımızla çenemizi geriye doğru esnetiyoruz. Tam 10 saniye. Her hareketi en az 10 saniye yapıyoruz. Geriye doğru esnettik. Şimdi hangi kas gruplarını çalıştıracağız?
Şimdi öne doğru yapacağız.
Evet, başımızı öne doğru esnetiyoruz.
Yine boyun.
Ellerimizi
Başımızı hayat üçgeni yapar gibi böyle önümüze getiriyoruz.
baş arka kısmında ne kadar süre yapıyoruz bunu?
10 sıra. Hepsini 10 sıra yapıyoruz.
Evet, hepsini 10 saniye. Hepsini 10 sıra.
Yani süre <laughs> alıyor ama 10 saniye.
<laughs> Hepsini 10 saniye boyunca yapıyoruz. Tamam. Bu da bitti. Sonra ön ve arkaya esnettik başımızı. Sonra yana.
Yan.
Az önce sen hayat üçgeni dedin ya Buğday, o ne demek?
Hayat üçgeni depremlerde kullanılan bir şey.
Nasıl kullanıyoruz?
Masanın altına girmiyoruz. Masanın bacağına tutunuyoruz. Tutunuyoruz, kapanıyoruz, kurunuyoruz yani.
Evet, üçgen şeklinde bir yaşam alanı oluşturuyoruz aslında.
Evet.
Ezilmememiz için bir alan oluşturuyoruz.
Hı.
Evet, başımızı sol tarafa esnettik 10 saniye boyunca. Şimdi sağ tarafa doğru yine kulak tarafından kavrayarak 10 saniye boyunca esnetiyoruz.
Sağ.
Başka var mı baş bölgesinde yapacağımız esneme hareketi?
Yok. Bu kadar.
Geriye, öne, sağa ve sola esneme hareketlerini yaptık.
Hı.
Evet, baştan sonra bir alt kademe olan omuz bölgesine geliyoruz.
Hı.
Omuz esnetme yapacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Evet, omuzumuzu
Öne öne esnetiyoruz.
10 saniye boyunca öne, sonra da 10 saniye boyunca geriye doğru esnetiyoruz.
Tamam. Sonra omuz da tamam. Bu geldi sanki.
Buna geçtik.
Evet. Şimdi kolumuzu esnetiyoruz.
Kolumuza küsüyoruz yani.
Hangi kolumuzu esneteceksek diğerini onun altından kavrayarak 10 saniye boyunca esnemesini sağlıyoruz. Evet, diğer tarafa doğru esnetiyoruz. Evet, şimdi kollarımızı saat yönünde helikopter gibi çeviriyoruz 10 saniye boyunca.
Anne. Dur.
Ters yöne çeviriyoruz. Şimdi ters yöne çeviriyoruz. Bu kadar hızlı yaptığına emin misin? Bence biraz yavaş yapıyor olabilirsiniz bunu. Evet, ortalama bir hızla geriye doğru da 10 saniye çevirdik.
Tamam.
Şimdi diğer kolumuzu.
Sıcak biraz.
Baba, elin burada olacak.
Evet, geriye doğru yapıyoruz sol kolumuzda. Tamam. Omuzlar, kollar bitti. Sonra bele geçtik.
Şimdi bele geçtik.
Ne yapıyoruz belde?
İlk çorba gibi karıştırıyoruz.
Çorba gibi karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır. Cadı kazanı gibi karıştırıyoruz. Ne gördün falında cadı? Ne var bakayım falında? Nereye gidiyorsun kampa? Evet.
Doğaya gidiyoruz.
<laughs> Saat yönünde belimizi çorba karıştırır ya da cadı kazanı karıştırır gibi karıştırıyoruz. Ben senin gibi kıvırtamıyorum galiba. Diğer tarafa doğru, diğer yöne.
Ben diğer tarafa geçtim.
Tamam. Bel de bitti.
Şimdi ben bitmedi.
Şimdi bitmedi. Bel de bitmedi. <laughs> Şimdi belimizi öne doğru esnetiyoruz. Ayak uçlarına doğru. Ne yapmamız gerekiyor ayak uçlarımıza, parmaklarımızı?
Ayak uçlarımıza değeceğiz.
Değiyoruz. Peki değerken kendimizi esnetiyor muyuz? Bir kere deyip orada kalmaya mı çalışıyoruz?
İlk böyle böyle yapıyoruz 10 saniye.
Yay gibi.
Yağ gibi yapıyoruz.
Sonra duruyoruz.
Sonra 10 saniye duruyoruz böyle.
Sabit duruyoruz. Tamam.
Ama kolunuz büyükse falan kolunuzu böyle eğmeniz gerekiyorsa bu parmak uçlarınıza değmek için onu yumruk yapmayın. Direkt yere değebilirsiniz.
İçine. Tamam. Böyle yapacak mısın? Bu var mı?
Bir de bu var. Şu.
Evet. Avuç içlerimizi yere değdiriyoruz. Böyle mi?
Böyle.
Tamam.
Tam yere değdireceğiz.
Ben de çok olmayabilir. <laughs> Tamam. Sonra
Ayaklarımıza geçtik. Yani çok da ayaklarımız ama evet.
şimdi bel bitti.
Böyle bitti.
Bel bitti. Ayaklarımıza geçiyoruz. Üst bacaklarımıza şu anda geçiyoruz önce. Geriye doğru üst bacak yapalım mı şöyle?
Tamam.
Evet. Üst bacak grubunu geriye doğru kıvırarak 10 saniye boyunca dengede kalarak esnetiyoruz. Aynı şekilde diğer ayak. Ne oldu Karate Kid? Dengem bitti bakıyorum da.
<laughs> Ya.
Gülme. <laughs> Dur bir dinle, gülme. Bacaklardan sonra
Daha bacakları bitirmedik.
geriye yaptık bacak. Evet.
Şu var.
Kendin bittin ama.
<laughs> Şu var.
Evet, içe doğru kıvırıyoruz bacağımızı dizden.
Bitti. <laughs> Hepsini kısa bir süre yapıyorum.
Evet. Diğer bacağımızı alıyoruz.
Tamam, yere yapıştıracağım o zaman.
Tamam mı bacaklar?
Bitti. Japon esnetmesine geçiyoruz şimdi.
Geçiyoruz diye.
Parmak ucumuz değmek zorunda. Ama tabii çok fazla jimnastiğe alışık değilseniz, doğrusu ben de çok fazla alışık değilim. Hala parmak ucumu yere değdiremiyorum ama
Bu mu değecek uca? O zormuş ya. <laughs> Peki 10 saniye boyunca esnetiyoruz.
evet. Yani değdiriyorum. 10 saniye boyunca bunu yapıyoruz. Sonra
Diğer tarafa. Bunun diğer tarafını yapmadık. Şimdi bunun diğer tarafını yapmadık.
buna geçiyoruz.
Nasıl neymiş o ya, ben onu bilmiyorum. Bak. Evet.
Baba, parmak ucun yerde olmayacak.
10 saniye boyunca diğer bacak.
Ayağın her yeri yerde olacak.
Tamamını basıyorum ayağımın. Evet, sonra aynı hareketi burada da yapacak mısın o zaman?
Evet.
Deminki hareketini. Yap bakalım.
<laughs> Tabii yuvarlanmayayım.
Evet, tamam. Sonra finale gelir mi ya?
Tamam. Şunu yapıyoruz. Böyle.
Düz. Evet.
Dizimizin üstünde dengede kalmaya çalışıyoruz. Tabii çok fazla dengede kalamıyorsanız 5 saniyeyle yapabilirsiniz bunu.
Tamam. Sonra
Şimdi diğer bacakta aynısını yapacağız.
tamam.
Tamam.
Evet, doğada çocuklarımızla beraber yapabileceğimiz antrenmanların öncesinde ve sonrasında yapmamız gereken temel ısınma ve soğuma hareketleriydi bunlar. Bunları yaptığımız takdirde herhangi bir sakatlanmaya sebebiyet vermeden ve sonrasında da bir sonraki sporda da bir ağrı çekmeyeceğimiz bir şekilde devam edebiliriz. Evet, sonraki antrenman videolarında da görüşmek üzere.